Isparta'da eski doğum evi ile eski sağlık kolejinin bulunduğu alanda yenileme çalışmaları sürüyor. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in öncülüğünde eski Sağlık Koleji'nin bulunduğu alana Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'ne bir eğitim binası kazandırılmıştı. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi eğitim binası tamamlanırken bölgedeki bir diğer yapı eski doğum evi binası. Binlerce Ispartalı'nın dünyaya gözlerini açtığı eski doğum evi şehir hastanesinin açılmasıyla buraya taşınmıştı. Boş ve atıl durumda bulunan bina ile ilgili yıkım kararı çıktı. Birinci derece deprem bölgesi olan Isparta'da eski doğum evi binası da yıkıldı. Hızırbey Mahallesi bin beş yüz dokuz sokak üzerinde bulunan eski doğum evi binasının yıkımı güvenlik önlemleri alınarak gerçekleşti. Çevredeki vatandaşların merakla izlediği yıkım anı bir cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Yıkım esnasında bina çevresinde olumsuz durum yaşanmadı.